İngilizceyi başarısı kanıtlanmış bir metot ve sonuç garantisiyle öğrenin. Şubelerimizde ilk günden itibaren İngilizce konuşmaya başlayacaksınız. Size sadece İngilizce konuşulan bir ortam sunuyoruz. Bir aktiviteye katılırken ya da ders rezervasyonu yaparken bile İngilizce konuşacaksınız. Şubemize geldiğinizde size hedeflerinize hızla ulaşmanızı sağlayacak kişiselleştirilmiş bir eğitim planı hazırlayacağız. Seviyenizi tespit ederek en doğru yerden başlamanızı sağlayacağız. Yüz yüze eğitimlerimizde diğer öğrencilerle İngilizce aktivitelere katılma ve sosyalleşme fırsatı bulacaksınız. İngilizce öğrenmek için aradığınız desteğe ve son teknoloji platformlara sahip olacaksınız. Wall Street English'te kişisel İngilizce koçunuz en hızlı ve doğru şekilde İngilizce öğrenmenizi sağlayacak. Farklı İngilizce seviyelerine ve ilgi alanlarına göre hazırlanmış pek çok aktiviteye, etkinliğe ve partiye katılacaksınız. Deneyimli öğretmenlerimiz gelişiminizi takip edecek. Az kişilik sınıflarda ana dili İngilizce öğretmenlerimizle konuşma becerilerinizi geliştireceksiniz. Sınıf derslerimiz size gelişiminizle ilgili geri bildirim verdiğimiz yerlerdir. Burada tamamen konuşma becerileriniz üzerine odaklanacağız. Size sadece sınıfta yapılan bir ders değil, İngilizce konuşma fırsatı sunuyoruz. Hemen gelin, eğlenerek İngilizce öğrenin ve mezuniyetinizi beraber kutlayalım. Merkezi ve kolay ulaşılabilir konumdaki şubelerimizde sadece İngilizce konuşuyoruz. Derslerinize istediğiniz zaman başlayabilir, her ihtiyaç duyduğunuzda şubemizde İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Hemen şimdi size en yakın şubemize gelin. Tamamen ücretsiz olarak seviyenizi test edin ve uzman danışmanlarımızla size özel bir eğitim planlayın. Wall Street English'le hep daha ileriyi hedefleyin.